Merhaba değerli izleyiciler, Yeni Dünya programına hoş geldiniz. Uluslararası arenada güç dengeleri sarsılmaya devam ederken dünya düzeni de yeniden şekilleniyor. Özellikle Orta Doğu'da bu dengelerin belirleyicilerinden biri oldu. iki bin on birden bu yana devam eden Suriye İç Savaşı hem bölgesel hem de küresel dengeleri değiştirerek Orta Doğu'yu derin bir krizin içine sürükledi. Peki Suriye bu noktaya nasıl geldi? Hangi olaylar ülkeyi savaşın eşiğine taşıdı ve H T Ş gibi radikal gruplar bu süreçte nasıl yükseldi? Şimdi tüm bu konulara birlikte bakalım. Suriye'de iki bin on birden bu yana süren iç savaş bölgesel ve küresel dengeleri kökten sarstı, Orta Doğu'yu derin bir krizin içine sürükledi. iki bin on yılında hükümet karşıtı protestolar, ayaklanmalar ve isyanlarla başlayan Arap Baharı toplumsal değişimlere yol açtı ve Suriye'yi iç savaşa sürükledi. Bu savaş, Beşar Esad'la muhalif güçler arasında çatışmaları körükledi, D A E Ş ve H T Ş gibi radikal grupların yükselmesine neden oldu. Bunun yanında uluslararası arenada büyük güçler de bölgeye müdahale etti. Peki Suriye İç Savaşı'nın arka planında neler var? Suriye bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında Fransız mandası altında kaldı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Birleşmiş Milletler'in kuruluşuna katılan Suriye, bin dokuz yüz kırk altı yılında bağımsız bir ülke oldu. bin dokuz yüz altmış üç yılında Arap milliyetçiliği, sosyalizm ve anti-emperyalizm gibi ideolojileri savunan Baas Partisi bir darbeyle yönetimi ele geçirdi. bin dokuz yüz yetmiş yılında ise Hafız Esad Baas Partisi içinde bir darbe yaparak iktidara geldi. Ülkede çok partili bir sistem bulunmasına rağmen gerçek güç tek partinin elinde toplandı. Rusya'nın Suriye'deki büyük bir rol oynamasına da dayanmak gerekirse bunun en büyük sebebi bu dönemde S S C B ile imzalanan dostluk ve işbirliği anlaşmalarına dayanmakta. bin dokuz yüz seksende S S C B ile yirmi yıllık dostluk ve işbirliği anlaşması imzalandı. bin dokuz yüz seksen ikide de S S C B'den silah ve teknik yardım almayı içeren başka bir antlaşma yapıldı. Hafız Esad yönetimindeki Suriye, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği Golan Tepelerini geri alma hedefiyle sert bir İsrail karşıtı politika izledi. Ve bu doğrultuda Arap devletleriyle işbirliğini güçlendirdi. bin dokuz yüz altmış yedide İsrail'in işgal ettiği ve günümüzde hala tartışmalı olan Golan Tepeleri konusunda Hafız Esad hassas bir tutum sergiledi ve bu meseleyi ulusal bir sorun haline getirdi.
Esad rejiminin İsrail'le olan bu politikası uzun süredir devam eden bir çatışma ortamına yol açtı. Hafız Esad, Suriye'nin istikrarını sağlamak ve bölgesel güç olmak için politikalar geliştirdi. Arap milliyetçiliği ve bölgesel güç olma hedeflerini benimseyen Esad rejimi muhalefetle ciddi sorunlar yaşadı. Özellikle İslamcı bir muhalefet grubu olan Müslüman Kardeşlerle yaşanan gerilimler bin dokuz yüz seksen iki yılında gerçekleşen Hama katliamı gibi şiddetli olaylara sebep oldu. Esad rejiminin muhalefete karşı sert politikaları toplumsal kutuplaşmayı daha da derinleştirdi. Hafız Esad iki bin yılına kadar Cumhurbaşkanlığı görevini sürdürdü ve vefatının ardından yerine oğlu Beşar Esad geçti. Aslında göz doktoru olan ve Batı'da eğitim gören Beşar Esad, başlangıçta Suriye halkının gözünde reformcu bir lider olarak algılandı. Beşar Esad'ın iktidara gelişiyle ekonomik reformlar ve demokratik açılımlar yapıldı. Suriye ekonomisini canlandırmak amacıyla liberalleşme ve özel sektörü güçlendirme adımları atıldı. Yabancı yatırımcıları teşvik etmek için yasal düzenlemeler gerçekleştirildi. Ekonominin yanı sıra siyasi reformlar da gündeme geldi. Beşar Esad, Hafız Esad döneminde tutuklanan birçok siyasi muhalifi serbest bıraktı ve medyada hükümet politikalarının eleştirilebildiği bir ortam yaratmaya çalıştı. Ancak bu reform girişimleri kısa sürede durduruldu ve Beşar Esad babasının politikalarını sürdürmeye devam etti. Suriye'nin sosyal yapısı etnik açıdan çeşitlilik göstermekte ve bu etnik çeşitlilik zaman zaman toplumsal gerilimlere yol açmakta. Yönetimin Alevi kökenli olması ve Sünni nüfusun çoğunlukta olması toplumda gerilimleri arttırdı. Ekonomik eşitsizlikler ve sınıf ayrımları da büyük çatışmalara zemin hazırladı. Halkın Esad rejimine karşı çıkışı ve toplumsal yapıda yaşanan gerilimler iki bin on bir yılında Arap Baharı'nın başlamasıyla sonuçlandı. Peki H T Ş nasıl yükseldi? Bölgedeki çatışmaların daha da derinleşmesine nasıl yol açtı? Bu soruların yanıtlarını programımızın diğer bölümlerinde detaylıca ele alacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.